F eksi a'dan a'ya bu aralıktan r'ye fonksiyonu verilsin. Her x eleman eksi a'dan a'ya için fx eşittir f eksi x ise f fonksiyonuna çift fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Buna örnek olarak da fx eşittir x kareyi verebiliriz. X eşittir eksi üç için fx ne geliyor? Eksi üçün karesi dokuz geliyor. X eşittir üç için fx ne geliyor? üçün karesinden yine dokuz geliyor. İki eleman da aynı eleman gidiyor. Sonuçlar nedir? Eşittir. F üç de f eksi üçe eşit. Burada çift fonksiyonun e, denklem üzerine baktığımız zaman x'lerin üzerindeki sayıların hepsi çiftse o zaman çift fonksiyon diyoruz. Eğer hepsi tekse tek fonksiyon diyoruz. Bazı x'lerin üzeri çift, bazıları tekse buna da ne tek ne de çift diyoruz. Şuna da dikkat edelim. Fx eşittir x küp artı beş dedi mesela. Bunun yanında gizli bir x üzeri sıfır olduğunu, yani bunun çift, bunun tek olduğu için buna ne tek ne çift dediğimizi unutmayalım. Bunun gibi.